Heh. Bebek Kirazoğlu doğdu.
Evet, doğuma gidiyoruz. Bu kadın doğuracak. Üç gün erken olsun.
<laughs> Üç mü beş mi? Biraz evet belirtiler ortaya çıktı. Biz doğum için gideceğiz. Gidiyoruz yani, çıkıyoruz evden şimdi. Enis eşyaları yüklendi.
Lan doğuma gidiyorsunuz. Giste mi gidiyorsunuz? Bu nasıl bir rahatlık lan?
Her şeyi aldım öyle bir.
Bunun için doğum
Ha gidelim ya şunu doğurtturalım da gelelim der gibi olsun.
geleceğiz. Hadi bakalım.
Ha inşallah.
<laughs>
Son göbekli halim.
Ya hala video derdindesin.
Son göbekli halim.
Doğumunda. Hadi.
Tamam hadi hoşçakalın.
Dört ücretsiz oldu.
Ben kuş, biz gidiyoruz annem. Sessiz bekle oğlum, tamam mı aşkım? Aa, yavrum benim ya. <laughs> Güneşli bir gün. Normalde planladığımız zaman da gelseydi yağmurlu bir günde gelecekti ama kendisi belki de
He, erken gelmek istemiş.
bilmiyorum bu arada gelecek mi gelmeyecek mi?
Hayda, boş video çekiyorum şu an yani.
<laughs> Aynen. Boşta yayınlamayız canım, ne olacak?
<laughs> Yo, yayınlarız.
Ama kendisi güneşli bir günü tercih etti.
False, false alarm diye yayınlarız.
Harbi çok rahat, çok profesyonel ya.
Vallahi bilmiyorum.
Evet hemen.
Şu anda da kendimi iyi hissediyorum ya.
Hemen.
Vallahi bilmiyorum, yalancı sancı mıydı? Enis.
Hemen doğuracaksın o çocuğu, anladın mı?
Bebiş. <laughs>
Hemen doğuracaksın. otuz beş kilometre gidiyoruz burada.
Çabuk.
Hemen doğuracaksın.
Vallahi ya tatil vlogu gibi.
Arada geliyor tabii, ben dayanabiliyorum. Güçlü olduğum
Bence size bir şey söyleyeyim mi? Bana sorarsanız benim fikrim doğalı bu abi, doğrusu bu ya. Ara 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 moduna girmeye gerek yok abi, işte çocuk geliyor hadi gidelim şunu fıştıralım çık dönelim yani bu kadar.
için. Çok güçlüyüm. <laughs> Göğüs geriyorum bunu acılara. Geldi işte şimdi.
Annelik zor baba ya vallahi.
Evet.
İçinde can taşıyorsun lan, can can. Buranda bir tane insan var ya. Burada bekliyor amına koyayım, böyle dönüyor bir sağa dönüyor çıkıyor. Burada ya can insan.
Var, psikolojiktir belki de hakikaten.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. <laughs> Çok zor durumdayım. Film çekiyorsun.
Evet.
Çok aşağıda olabilirim benim, biraz yukarı çıkayım mı? Çok böyle şey miyim? Hebele böyle miyim?
<laughs> Evet, çok güzelsin.
<laughs> Allah'ım bugün gelecekmiş gerçekten de. Hiç bugün geleceğini düşünmüyordum.
Alt tarafı gazım var diye gelen Şebnem'e bebek şoku.
Bence gaz demiştim. <laughs> Büyük bir şöyle yapsam sanki rahatlarım gibi <laughs> düşünüyordum.
<laughs> Şebiş Hanım.
<laughs> Çok tatlılar ya.
Ama işte yani öyle değilmiş.
Ya seni bir valla beş dakikada paketlediler, masmavi yaptılar karıcığımı.
Nasıl olacak?
Ay bileğine de şey koymuşlar. Kadın olduğun yazıyor.
Yemin ederim kadın.
<laughs> Hazırlıksız yakalandığını söylüyor.
Aa Enis, ama ikimiz şey böyle bir fotoğraf çekinelim bu arada.
Nasıl bir fotoğraf?
Bir dahaki hemşire geldiğinde rica edelim. Paylaşacağım çünkü.
Tamam. Evet, şey son voltalarını atıyor.
Aynen.
Biraz daha yürürse çocuk pıt diye düşecek valla. Pıt diye şu aşağı düşecek valla. Of, nereden çıktı? Çok da sürpriz oldu bize ya. Hiç beklemiyordum valla bir anda. Bak sen şu Allah'ın işine bir anda. <laughs> Hala doğmadı. beş saattir
Hala doğmadı diyordu. <laughs> Enis de Enis e, e, hep bak ben yıllar önce bir tane diss atmıştım, tamam mı? Dedim ki Ee, eğer dedim Bannerlord, Warband oyuncusuyum ya ben. Enis midir, Enes midir? Kim lan dedim bu, ben oynayacağım oyunu dedim ya. Onun early access'ini bana verin dedim. Bak ben. Ulan sen kimsin amına koyayım? Adam yıllardır oyun içeriği çekiyor. Oynamış iki sene Warband, klan açmış. Diss atıyor baba. Ama diss atmadım bu arada. Geyiğine söyledim ama o diss gibi algılandı. O zamanlar da tanışmıyoruz. Herif yani olayın kitabını yazmış. Böyle bir yayında bir yükseldim. Dedim ben oynayacağım Early Access'ini onu Bannerlord daha çıkmadan galiba. Öyle bir mevzu dönmüştü. Sonra chat dedi ki abi hani öyle demesem mi acaba? <laughs> Öyle yani. Bo- boş bir anıydı.
Yeter kadın artık. Doğurursan doğur şunu. Güldüre güldüre doğuracağım.
Ya.
E, o günden beri de Enes Enis ya adamı her zaman karıştırırım. Travma oldu kafamda.
Biraz daha güldürürsem çocuk geliyor. Pa, pa, pa.
Ya öyle iğrenç iğrenç konuşma ya. Gidiyorum.
Gidiyorum diye çektin sekizinci video. <laughs>
<laughs> Yok bu sefer gerçekten.
Aa o da girmiş doğuma.
En son ne demiştim ya? Almıyorlar mı? Doğurmayacağım mı? Bir şey diyor muydum?
Hep pırtladı.
Doğurdum da.
<laughs>
Arkadaşlar ben bir şey yaptım. Şöyle bir şey, küçük bir şey.
<laughs> Ya canınızı yerim ya. Ben bir şey yaptım. Böyle bir şey.
Böyle küçük bir şey çıktı.
Değil ya, şu kadar bir şey çıktı. Diyordunuz ya, Şebnem abla kilo almışsın. Bakın kiloların sebebi çıktı ortaya. Gece gece ne yapıyorsun Enes?
Ne yapayım?
Oy.
Bir bok yedik, onu uyutmaya çalışıyorum.
<laughs> Saat üç otuz dokuz. Bir küçük gaz meselesi. Bir de kolunda <laughs> çocuk Laz gibi olmuş lan. Şunu düzgün, düzgün taksaydın ya kafasına yine.
<laughs> Uşağıma.
<laughs> Gaz ve Laz. Kolay gelsin ya, ne diyeyim. Aşkım.
Eren bebek.
Eren. <laughs> Baban seni bir Laz uşağı yapmış.
Maşallah ya.
Kulağını falan çıkartmış annem. Bebeğim benim. Kolay gelsin Enes, ne diyeyim.
O selevantla hallediliyor ya. Benim annem de öyle kulağım bantlamış.
Yeni hayatında
Teşekkürler, sağ olun.
Üstü bantlamış, altı unutmuş, ters kelepçe ol- şey ke- kepçe oldum.
başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Hastaneden çıkışımızı yapıyoruz artık. Haydi bakalım. Haydi bakalım anası.
Ana kucağını sevmeyen bir bebiş yapmışlar. Yani ana kucağı derken kendi kucağımdan bahsetmiyorum yani. Bahsettiğim aparat bu. Çığlık çığlığa ya. Nasıl çıkacağız bilmiyorum. Ama çok tatlı. Isıracağım. Yanakları ısıracağım. Gidiyoruz. Artık evimize gidiyoruz.
Delirtti. Biz sizlik. Önce yemeğe gidiyoruz.
Hemen. Oğlum Dante, Dante. Heyecanlanma, heyecanlanma.
Çok güzel bir duygudur ya eminim.
Korktu mu? Korktun mu?
Bak oğlum bak bak gel gel dedene değil bak kim var bak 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 gel gel.
Dante. Dante.
Annem oğlum nasıl buruşturdular seni oraya.
Bakacağım.
Kokla bakalım kardeşi, kokla.
Boynu çok bükülmüş annem onun benim.
Tık tık bir kenara. Evet, çocuğu güvenle sağ salim yerine ulaştırdık.
Kargo teslim edildi.
Şu anda şoklar içerisinde izliyor. Şoklar içerisinde bu mudur diyor yani. Bu mudur? Bakıyor. Evet. Türkiye Cumhuriyeti. <laughs> Döndü bana. <laughs>
Oğlum yüzünü göstermeyeceğiz dedik ya.
Lan yüzüne, ben onun yüzüne blur atarım.
Hemen gösterme sen de kendini.
Evet arkadaşlar, bir maşallahınızı <laughs> anası tribe girmesin.
Ya süper ya.
Bir maşallahınızı alırız.
En azından bir yirmi gün olalım.
Niyeyse yirmi gün suratı gösterilmeyecekmiş. Ün, ün, ünlü bebeği olduğu için.
kırk gün aslında da.
Niye lan dergiye falan poz verelim ya.
Ben yirmi.
Dergi öyle oluyor ya pozlar. Angelina Jolie ile Brad Pitt çiftinin dergiye pozu var ya bebekleri. İlk defa öyle.
Ya onlar yalan olabilir ya, bilmiyorum.
Onun için kaç para almışlardı
Bu arada bak iyi hoş tatlı çok süper müthiş bir şey de. Baba çok zor değil mi ya? Ya bir düşünsenize yani sorumluluğundan bir yana onun büyüme evresi de ayrı bir zorluk. Abi zor ya. Yani böyle sanki şey gibi geliyor bana. Ki eminim öyledir. Ablamla falan konuşunca da öyle hissediyorum aslında. Böyle hayat bir tane virgül yiyor abi. Yani orada ya da bir nokta yiyor, başka bir bölüm başlıyor. Yani çok zor ya. Hani öyle gece ağlamasıymış, uykusuzlukmuş, cartmış, cırtmış, bunları geç yani. Bunlar bir şey değil. Ben sabaha kadar geko yumurtası bakıyorum böyle onun nemini ayarla bilmem ne. Onlara, onlar bana koymaz mesela. Ama o çocuğu büyütmek, eğitmek, yaşattırmak. Geko yumurtasıyla <laughs> kıyasladık çocuğu.
biliyor musun? O zaman parasıyla çok yüksek para almışlardı.
Neyse ben sustum ya. Boşver.
Çocuklarını hangi dergini yayınlayacağını şey yapmak için. Ama ne acayip işler varmış ya. Merhaba ayı. Çocuğa iyi bak, tamam mı? Bu sana emanet, biz gidiyoruz. Biz kaçar. Doğurduk, getirdik, bıraktık. Bundan sonra artık.
Daha ne yapalım?
<laughs> Bundan sonra beni ilgilendirmez kardeşim.
Daha ne yapalım?
Hadi.
<laughs> Bundan sonra beni ilgilendirmez.
Ne dövüyorsun lan çocuğumu? <laughs>
Dayak manyağı. Annem, anneciğim, kendimizden mi geçtik? Sütü fazla mı kaçırdık?
Ana gibi ana be.
<laughs> Şu anda hiç düzgün değilim yalnız.
<laughs> Yok, gayet düzgünsün yavrucuğum.
Çıkartamadım annem. Anneciğim ben şunu birazcık ovayım.
Ya kafaya bak ya.
Ovayım bebişim. Anne bak ben gelince hemen bir gırtladı. Gördün mü? Anne eli deyince <laughs> ana eli. Ana eli geliyor oğlum. Ana eli geliyor. Ana eli geliyor.
Reis çocuk eleştirme videosu gelsin. O ne demek lan?
Oğlum korkma. Ya baban göbüşünü açıp duruyor senin ya. Tutmayı bilmiyor.
Ne demek? Evet, Allah analı babalı büyütsün. Vallahi çok tatlılar ya. Nazarlardan korusun. Şanslı büyüsün, şanslı. Amin. Siz de bir maşallah yazın. Ta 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 tam. Ta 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 tam. Bir dakika.
Amin maşallah maşallah. Oy. Gecko ile kıyas... Abi Gecko kıyaslamadım yani. Sorumluluk manasında söyledim onu. Azerbaycan'dan selamlar abi. Aleykümselam. İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Allah analı babalı Witcher'lı büyütsün. Bir ara yapacaktım onu böyle tam çocuğu beklerken acaba aklında Enis'in God of War var mı diye düşünüyordum ama en son kargoyu teslim ettik deyince koptum orada. Yani kargo gibi.